Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle okul malzemelerimizi hazırlıyoruz ve yerleştiriyoruz.
Esma Nur'un okul malzemelerini sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Bugün çantasını hazırlayacağız ve Muhammed Ali'nin okul alışverişini sizlerle paylaşmamıştık. Çünkü daha okul alışverişini yeni tamamladık. Yarın okullar açılıyor arkadaşlar. Bugün de sizlerle Muhammed Ali'nin hem okul malzemelerini paylaşacağız. Neler aldık, ne yaptık ve beraber çantalarını hazırlayacağız.
Çok mutluyum.
Hadi bakalım.
Ben de.
Nereden başlasak şu an bilemiyorum. Daha çünkü kitaplarını da kaplayacağız Muhammed Ali'nin.
Anne.
O yüzden işimiz çok uzun.
Ben hemen şuradan tokalarımdan başlıyorum.
Efendim.
Arkadaşlar burada benim süslü tokalarım.
Evet, Esma'nın tokalarını da Muhammed Ali'nin alışverişini yaparken yeni aldım arkadaşlar.
Şimdi iki tane pompon.
Çok hoşuma gitti. Okulun ilk günü kullansın diye aldım.
Arkadaşlar.
Edelim. Şöyle bir A4 kağıdı var arkadaşlar. Renkli A4 kağıdı. Esma Nur'un da vardı bunun aynısından. Muhammed Ali'ye de aldık. Şimdi
Arkadaşlar benim çıt çıtlı dosya şeyim.
evet, Muhammed Ali'nin çıt çıtlı dosyası. Şöyle ismini yapıştırdım.
Arkadaşlar ben göstermiyorum pek. Zaten benimkiler belli.
Tamam Muhammed Ali, onu ver bana annem.
Anne bunlar sticker mı?
Hemen çıt çıtlı dosyanı. Onlar kitap etiketi oğlum. Kitap defter etiketleri. Tamam, şimdi hemen buna da yapıştırıyorum arkadaşlar. Çabuk çabuk hızlı hızlı olalım ki çok işimiz var. Bu da tamam. Bir tane daha dosyam var oğlum. Diğer dosyanı da ver bana.
Nerede? Heh.
Bak burada. O da neyle?
Anne buradayken sen niye alıyorsun?
Biri örümcek adamlı. Diğeri McQueen miydi bu?
Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen.
Yani Şimşek McQueen'li arkadaşlar. Diğer çıt çıtı dosyası. Öğretmenimiz ikişer tane dosya istedi. Esma Nur'un da ikişer taneydi. Biri yedek, biri normal kullanmak için.
Ben İngilizce defter olarak
Hemen yapıştırıyoruz. Resim defteri Muhammed Ali'nin
ben bunu
Resim
arkadaşlar.
açıyorum.
Onu da ver bana. Hemen çabucak onu da şöyle.
her şey böyle.
Şu bir tane sıvı yapıştırıcısı Muhammed Ali'nin. Evet, bir tane pirit yapıştırıcı.
Anne artık
Şimdi ayrı ayrı uğraşamayacağım. Çabuk çabuk hızlı hızlı yapıştırıyorum. Piritimizin de yapıştırdım arkadaşlar. O da ablanın. Esma Nur, sen de bir yandan topla malzemelerini annem.
Onun etiketi var.
Tamam, bir tane şöyle mum boya arkadaşlar. Onun da hemen yapıştırdım etiketini şöyle. Bir tane mum boyamız var.
anne
Efendim annem.
Bunun etiketi de var.
O ablanınkileri etiketledik oğlum.
Mami de benimkine etiketi var.
kendininkileri al.
Kırtasiye alışverişi yaparken bir tane de şöyle slime yapıştırıcısı aldık arkadaşlar, simli.
Ben kendiminkileri alayım. Kenara koy dedi anne.
İki tane şöyle bir tane, bir tarafı kırmızı bir tarafı mavi.
Bunlar senin mi? Senin. Bu da mı senin?
Bir tane de şöyle yine siyah. Üç renk tahta kalemlerimiz var.
Anne Aldım.
Onların da isimlerimizi yapıştırıyorum.
Arkadaşlar bakın. Böyle Spiderman'li çanta.
İçinde su var.
Evet, çünkü Muhammed Ali alıştırma birinci sınıf olduğu için arkadaşlar 3 gün okula gittik.
Versene.
O yüzden suluğunu kullandı. Her şey Spider-Man'le arkadaşlar.
Anne.
Çantası, beslenme çantası, kalemli. Oğlum kalemliğini ver. Kalemliğinin üstüne de adını yapıştırayım. Daha sonra da bu şeylerini koyalım. Tahta kalemlerini falan onun içine koyalım. Şöyle arkadaşlar Spider-Man'li kalemliği var. Şöyle Spider-Man'li kalemi var.
Anne.
İsmini yapıştırdık.
Anne beslenme şeyim örtümü çantama koyuyor.
Efendim oğlum. Beslenme örtünü de göster arkadaşlar oğlum.
Arkadaşlar böyle.
Aç.
Aç aç içinin desenini görelim. Oğlum bu tahta kalemliğini de çantana kalemliğine koyuyorum, tamam mı?
Muhammed sen şu tarafa al. Çantanı şu tarafa al sen. Arkadaşlar bu arada benim beslenme çantamı daha sonradan almayı düşünüyoruz.
Böyle.
Evet, ESMANUR da bu sene beslenme çantası istiyor arkadaşlar. O beslenme örtüsü Muhammed Ali'nin, onu çantana koy. Şöyle bir tarafı kırmızı, bir tarafı mavi. Yine kırmızı kalemimiz var. Hemen ona da ismini yapıştırıyorum.
Anne bunu koyayım mı? Anne buna ismimi yapıştı.
Oğlum ona da etiket yapıştıracağız.
Benim diğer dosyam nerede? Lollu. Elleme onu.
Oğlum bu ablanın ki ESMANUR sen de koyar mısın bir yandan? Bak kardeşim bilmediği için karıştırıyor.
Koyuyorum zaten.
Tamam al. Bunlar seninkiler. Attım.
Anne al. Bu benim mi?
Oğlum şey bak o da ablanın, onu o tarafa koy.
Abicim kendininkileri.
Şunları koyar mısın oğlum? Bunlara etiket yapıştırdım.
Bunlar benim.
Onları da ablana aldım oğlum.
Zaten ablama veririm.
Esma Nur'un videosunda bunlar da yoktu arkadaşlar. Muhammed Ali'nin alışverişini yaparken şu fosforlu kalemleri aldım.
Anne koyuyorum.
Anne,
Çantama koydum.
Koy oğlum. Tamam. Şöyle turunculu bir tane silgisi var. Üstüne ismini yazdık şöyle.
Arkadaşlar Spiderman'li. Her şeyim Spiderman'li.
aynen.
Bunu da yine arkadaşlar Esma Nur'a aldım.
Kalemim Spiderman'li.
Yine fosforlu bir tane kalem.
Cetvelim Spiderman'li.
Al ESMANUR, bunu yine koy.
Yeşil kalemim.
Oğlum şu açacağını verir misin bana?
Anne al. Ben bu açacağım.
Tam yeşil kalem. Yeşil kalem yine yoktu arkadaşlar. Yeşil kalem de istediler Esma Nur'lardan.
Açacağım nerede?
Açacağım bak şurada hamurların önünde. Onu bana ver.
Anne bunda etiket yapıştırılır.
He tamam, okula gittin ya oğlum, onu öğretmen istediği için kalem açacak silgi falan onları ben yapıştırmıştım. Tamam, Esma Nur'un yeşil kalemine de şöyle ismini yapıştırıyorum arkadaşlar.
Anne at hemen bana.
Tamam atıyorum. Tamam açacağını ver oğlum.
Anne.
Buna koyacağız açacağını.
Açacağını ver.
Muhammed Ali lüpür lüpür dolduruyor.
Şöyle turunculu bir açacak aldık arkadaşlar.
Anne, al bunu da.
Biri küçük, bir tarafı büyüklü.
Bunu da.
Şimdi senin her şeyin tamam oğlum kalemliğinde. Al kalemliğini de çantana koyabilirsin. Şöyle bir kuru 12'li kuru boya takımı aldık Muhammed Ali'ye.
Anne.
Şöyle buna da hemen yapıştırıyorum Muhammed Ali'nin ismini. Al oğlum bunları da koy çantana. Makasına hemen ismini yazalım. Muhammed Ali'den makas istemişlerdi arkadaşlar.
Ekibimiz tamamlandı.
Şöyle bir makas almıştım ona. Gitar şeklinde.
Onun yerine bir tek kağıt kesen makas da aldık.
Evet. Çalışma masasının üstü içinde Muhammed Ali'nin böyle kalemlik kutusu yoktu arkadaşlar. Esma Nur'un vardı. Makasını da kalemliğine koy oğlum. Kalemlik kutuna koy. Böyle kalemliği yok diye Muhammed Ali'nin bir tane de şöyle kalemlik aldım.
Anne kalemliğim hazırlanmış.
Güzel böyle seti var. Bunun da içinde makası varmış arkadaşlar. Makas çıktı. İki tane Spider-Man'li kalem var. Hatta açalım şöyle.
Cetveli var.
Evet, cetveli var. İçinde silgisi.
Anne ismi arkadaşlar.
Var.
Hemen görün şöyle çıkartayım.
Tamam, çıkar.
Böyle cetvelim,
Evet, Spider-Man'li cetveli. Bir tane makası.
makasım, Spiderman'li kalemim, Spiderman'li açacağım, Spiderman'li
Evet. Açacak ve silgi. Silgi.
silgim. Al bunları da etiketle.
Tamam. Tamam, bunları... Aa, bu da kutuluymuş. Arkası açık değilmiş. Öğretmen kutulu böyle çöpünü hani dışarı dökülmesin diye böyle kapaklı istedi. Çöpü içine dökülenlerden olsun dedi.
Susamıyorum.
Etiketle.
Tamam, ama bunu okula götürecek mi ki?
Suyu da
Anne bence götürsün, dolabına koyar.
götüreceğim.
Aslında dolabını düzenlemek için iyi olur arkadaşlar. Muhammed Ali'nin dolabı için aslında dolap düzenleyici de
Aa, ben de mi
Anne her
istiyorum.
götürsün?
şeyimi şey yap.
Bir dakika.
Etiketle.
Şöyle ismini
Etiketle
Arkadaşlar.
yapıştırdım.
oğlum.
Bu arada bu da benimki.
Evet, Esma'nınki de Barbie'nin. Al oğlum bunu.
Böyle.
Al.
Bayağıdır hep kalem alıyorum içinden.
Cetvelini koy kalemliğine.
Hiç resmine bakamıyordum. Ay ne kadar küçük geldi. Eskiden bu bana kocaman geliyordu. Ben boy ölçüştürüyorum.
Şöyle. Oğlum çantanda iki tane kalemin olacak, tamam mı? Biri kaybolursa, bir şey olursa veyahut da evde unuttun diyelim, diğeri çantanda olur. Tamam mı?
Tamam.
Ne olur ne olmaz.
Şöyle de çok tatlı bir Spider-Man'li silgimiz yine var.
Etiket
Ona da şöyle.
Etiket.
Etiket.
Al bakalım, bunu da etiketledim.
Etiket.
Anne ben de...
Bak, açacağının altına yapıştırdım oğlum ismini, tamam mı?
Böyle de
Anne İsmini yazsana, hemen şuna yapıştıralım.
Açık unuttuysam böyle yapın.
Tamam.
Böyle.
Bir tane düz çizgili, bir tane de kareli defter istediler. Bunları zaten Esma'nın alışverişini yaparken arkadaşlar almıştım fazladan. İyi ki almışım. Bunları Muhammed Ali'nin çantasına koyacağız. Oğlum ıslak mendilin dolabında duracak, tamam mı? Sana lazım olduğu zaman sen kullanacaksın.
Anne hadi diğer kalemimi.
Çantasına yapıştırıyorum, tamam mı?
Acaba
Tamam, onu da koydum.
ben kitaplarımı
Al bakalım. Tamam, onu da şöyle hemen ismini yapıştırıyorum. Muhammed Ali, bu senin dolabında kalacak, tamam mı oğlum?
Tamam.
Dolabında lazım olduğu zaman, ellerin kirlendiği zaman veyahut da bir yerin kirlendi diyelim, üstüne bir şey döküldü.
öğretmen falan ıslak mendil isterse direkt koş dolabına ver, tamam mı?
Esma Nur, buna da senin ismini yapıştırdım. Bunu da sen dolabına koyuyorsun. Lazım olduğunda kullanıyorsun, tamam mı? Fosforlu kalemlerini götürecek misin?
Evet.
Tamam.
Nerede?
Kalemlerimi nereye koyacağım?
Onun dolabının içine koyacaksın oğlum okula gidince.
Anne o fosforlu kalemlerimi kalemliğime koyacağım.
Şu an nereye koyacağım?
Koy içine böyle dik olarak. Şöyle arkadaşlar, çok tatlılar.
O fosforlu kalemlerimi de o kalem kutuma koyacağım, dolabıma koymak için kalemlik getirmiştim ya.
Aa.
Arkadaşlar bir tane de şöyle boya aldık. Kuru boya takımı.
24 renk.
Aa, Esma Nur, senin tahta kalemlerini unuttuk.
Anne folyo.
Sen de al. Senin öğretmenin iki renk istedi.
Anne folyo.
Oğlum bunlarla kitaplarını kaplayacağız. En son arkadaşlar en zor kısım kalıyor. Kitap kaplama. Oyun hamurlarını da ver oğlum. Ona da hemen etiket yapıştırayım şöyle. Şöyle dört renkli bir oyun hamuru yine arkadaşlar. Hemen onu da şöyle üst kısmına yapıştırdım. Al oğlum, bu çantana sığıyorsa bunu da çantana koy. Suluğunu çıkartır mısın ondan? Ver. Al bakalım.
Etiketlerini bu şekil yapıştırdım. Farklıydı, yerlerini değiştirdim.
Şuraya koyayım suluğunu. Dur. Ben buna bir su doldurayım.
Bunların da etiketlerini yapıştırdık arkadaşlar. Al bakalım, bunları da kalemlerine koy. Şu 24'lü boya setini de arkadaşlar yine Esma Nur'a veriyoruz. Muhammed Ali'ye çünkü bir tane daha almıştım. Unutmuşum. Bir tane daha aldım. Meğerse öbür aldıklarımı unuttum. O kadar kafamız karışık ki artık arkadaşlar okul bir yandan başlıyor. Muhammed Ali'nin zaten geçen haftadan başladı. Onu al, onu al. Onun listesi ayrı geliyor. Onun listesi ayrı geliyor. Al annem bunu da.
Abicim.
Hepsi birbirine karıştı anlayacağınız.
Bu daha demin çıkık mıydı?
Şu yine Muhammed Ali'nin defteri. Al annem. Defteri çantana koy.
Çıkartayım mı?
Şu resim defterini de çantana koy.
Bunu ben alacağım.
Şu dosyalarını da çantana koy.
24 renk. Anne çok iyi. 24 bir sürü. Kocaman ya bu.
Aa, bunun başka yeri daha var. Bak.
Biliyorum o dosya bölmesi.
O zaman bunu koyuyor.
Hayır, dosya bölmesi. Dosyalarını koy oraya.
Al oğlum, bunu da etiketledim. Sen sözlüğünü falan koydun mu çantana?
Ha, öğretmen laf işitiyor.
Bunu da böyle.
Boncuk bari koş, çantanı hazırla koş.
Arkadaşlar son olarak hemen Muhammed Ali'nin beslenme çantasına beslenme örtüsünü de koyuyoruz. Suluğumuza hemen etiketimizi yapıştıracağız. Muhammed Ali doldurdu geldi suluğunu. Ona da hemen şöyle yapıştırıyorum ismini. Son olarak koyduk. Son olarak arkadaşlar bir tane de şöyle bir yine kalemlik aldık. Küçük bir kalemlik. Hemen onu da açıyorum.
Anne ver. Kımız var.
ESMANUR sen renkli A4'ün koydun mu? Koy onu da.
Burada. Bunu poşetle götüreceğim. Çantamda sıkışmasın.
Aa, bunun su koymuştum.
Senin rulo peçeteni, ıslak mendilin nerede? Koş, ıslak mendilini unutmuşuz.
Arkadaşlar bunun içinde squishy var.
Git, o da konsolda.
Arkadaşlar bunun içinde squishy var.
Ay yavrum, ver bana. Ay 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 korktu. Oy oy ellerimi çiziyor.
Arkadaşlar bakın bunun içinde squishy nerede?
Annesi direkt geldi.
Burada squishy sehpanın üstünde. Şimdi yapıştırmadığımız bir şey kaldı mı? O kalemliğin üstüne de ver, ismi yazayım.
Uy, kafasını da vurdu. Anne.
Nereye vurdu?
Tahtaya. Anne kafayı mı vurdu? Ver.
ESMANUR uyudu arkadaşlar. Yarın okul var. Çok uykusu geldi. Uyudu. Çantalarımızı hazırladık. Sizlerle Muhammed Ali ile birlikte sizlere veda ediyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.